Ali Altınlı diyeceğiz. Ali Altınlı kendisini tanıttı ama benim de çok samimi dostumdur. 1967 yılında Ankara'da doğdu. İlk ve ortaokulu Hasan Oğlan'da, lise eğitimini de Ankara'da tamamladı. Ve 1991 yılında İktisat Fakültesinden mezun oldu. Şiir yolculuğuna 1985 yılında çıkan şairin Adımı Sizler Koyun, Kor Kızılı Yalnızlığım ve Yakacak Gibi Baksın adlı şiir kitapları var. Ali Altınlı'yı buraya davet ediyorum. Eminim ki Ali Altınlı da sevgili Tülin'den çok feyz ve ilham aldı. Bu arada Tülin Şen Altınlı'yı da rahmetle anıyoruz.
Sevda borcumuzdan aşk bayrağını indirip gidene ne diyeyim gönül? Dünyamı inatla her gün tersine döndürüp gidene ne diyeyim gönül? Paramparça hayalimde düşümde, ölüm gezer adım adım peşimde, kışın bayram eder yaz güneşimde, söndürüp gidene ne diyeyim gönül? Hayat ırmağına dökülen solum, sandım ki bir ömür tükenmez yolum, büküldü bileğim, kırıldı kolum, yandırıp gidene ne diyeyim gönül? Gözüne deryalar dolmaz demişti, peşinden koşarım olmaz demişti, yemin çiçekleri solmaz demişti, kandırıp gidene ne diyeyim gönül? Yazım kara, bahtım kara, dert kara, dermana diklenir açtığı yara. Gözleri başkentim, kaşlar Ankara, indirip gidene ne diyeyim gönül? He gönül he, nasılsa çıkarız hikmet katına, elleri bağlayıp himmet katına, ansızın, ansızın gönlümü veda atına bindirip gidene ne diyeyim gönül, bindirip gidene ne diyeyim gönül. Sağ olun, var olun.